Şu idari binayı biz yapalım diye.
Bakanım öyle dedi.
Siz de öyle demiştiniz. Biz de bu şekilde çalışmalar vardı.
Üç ne? Misafirhane.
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 Evet. Dört lojman var Sayın Bakan.
Lojmanları da var.
Normalde Malatya kamuoyunun da bildiği gibi cumartesi günü 6 Şubat'ta Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu Malatya'mızı ziyaret ettiler. Ziyaretlerinde bir takım açılışlar ve müjdeler bizlere sunmuş oldular. Bilindiği gibi yaklaşık bir ay öncesinde Malatya'mızı veyahut da Doğu'yu Malatya'mıza bağlayan Kömürhan Köprüsü'nün açılışını gerçekleştirmiş olduk. Cumartesi günü de Malatya'yı Sivas'a bağlayan, kuzeye bağlayan Tohma Köprüsü'nün açılışını gerçekleştirmiş olduk. Tabii bu iki yolla, iki köprü de Malatya'mıza ve bölgeye ciddi bir katkı sunmuş oldu. Battalgazi Belediyesi olarak da Battalgazi bölgemizde bulunan özellikle demir yollarının kesmiş olduğu karayolu ağında tüp geçitlerin yapılması noktasında Sayın Bakanımıza Hatunsuyu karayolu üzerinde, yani Malatya'yı Hatunsu'ya bağlayan bölgede demir yolun altında bir tüp geçidin yapılması, özellikle öncesinde olan geçit orada sulama ihtiyacını karşılayan bir geçit olduğunu Malatyalılar biliyor. Özellikle yangın vesaire durumlarda yüksek araçlarda köprülerde, köprümüzde geçiş sağlanamıyordu. Bunun için Sayın Bakanımıza bir ay öncesinde talepte bulunmuştuk. Yine büyük şehrimizle beraber talepte bulunarak inşallah Hatunsuyu yolumuzun demir yolun altındaki tüp geçit inşallah önümüzdeki günlerde çalışması başlanıp kısa sürede bölgemizin istifadesine sunulmuş olacak. Alacakapı'dan başlayıp Hasırcı ve Turgut Özal Üniversitesi okullar bölgesini de kapsayacak yerde de yol ağı genişleme çalışması yapılıp bitilmiş, hizmete sunulmuştu. Orada da geçit darlığı söz konusuydu. Sık sık kazalar oluyordu. İnşallah oradaki geçit de iki tane tüp geçit yapılıp inşallah oradaki trafik problemi de çözülmüş olacak. 91. Karayolları Şube Şefliği yerine biz talep etmiştik. Kendileri de olabileceğini ifade etmişti. Arkadaşlarımız ve Karayolları Bölge Müdürlüğümüzle yapılan çalışmalarda son aşamaya gelinmiş oldu. İnşallah Karayolları Genel Müdürümüzle detayları noktasında konuşacağız. İnşallah oradaki müştemilatı, üst müştemilatın bir kısmını belediyemiz Özellikle Tavşantepe'de karayolların bulunmuş olduğu yerde bazı müştemilatları yapacağız ve şehir içerisinde kalıp hem trafik noktasında hem de şehrimizin içerisine yakışmayan karayolları şube şefliğine de bölgeden çıkarıp belediye olarak alt katlarını iki katlı inşallah otopark, üstünü de yeşil alan, yani genel itibariyle park yapmak şartıyla bunun yanında nikah salonu düşüncemiz var. 14 bin metrekarelik alanı da inşallah Malatya'nın, Battalgazi'nin nefes aldığı, insanların sosyal ihtiyaçlarını, kültür fiziksel ihtiyaçlarını karşılayabileceği inşallah bir mekana kavuşturmuş olacağız. Kuzey Çevre Yolu'yla alakalı olarak yine bakanımızla yapılan görüşmelerde 2021 yılı içerisinde inşallah şartlar zorlanarak Battalgazi yolumuza kadar, yani Malatya'dan eski Malatya'ya giden yol ağını içine alacak şekilde inşallah çevre yolu çalışmamız oraya kadar gelmiş olacak. Tabii biz başlangıçta özellikle Battalgazi yolu ile, yani eski Malatya yolu ile Sivas yolun arasındaki çevre yolunun bir an önce açılması en azından Malatya şehir içi trafiğini de azaltacağını ifade etmiştik. İnşallah 2021 sonunda orada Sayın Bakanımızın müjdesiyle o bölgeyi trafiğe açmış olacak. Yine Kuzey Kuşak Yolu, biliyorsunuz Battalgazi bölgesinde büyük şehrimizin çalışmaları vardı. İnşallah Mart ayı içerisinde orada köprülü bir kavşak yapılarak Kuzey Kuşak Yolu da inşallah 2021'de Malatya'mızın, özellikle Battalgazi'mizin hizmetine sunulmuş olacak.
Yeşil bina olacak.
Vallahi Binali Bakanımızın
Evet, inşallah. Bakalım.